Gençler merhaba. Bu videomuzda e, şıkları kullanarak maksimum iki şık deneyerek nasıl soru çözebiliriz ondan bahsedeceğiz. E, videoların devamını e, izleyebilmek için kanalımızı inceleyip abone olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi e, soru zor bir soru değil ama bu tarz e, sorular, hani ayak sayısı, para sayısı, sıra sayısı sorularında e, şıkları kullanarak, ee, özellikle iki şık kullanarak çözüm yapabiliriz. Bakın, bir çiftlikteki tavuk ve kuzuların toplam sayısı kırk, ayak sayıları toplamı yüz yirmi sekizdir demiş. Kuzu sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Burada C'den başlayacağız. Şimdi niye C'den başladığımızı göreceksiniz. yirmi kuzu varsa yirmi de tavuk var diye düşüneceğiz. Çünkü kırk da arkadaşlar. E şimdi kuzuların ayak sayısı yirmi çarpı dörtten seksen gelir. yirmi çarpı ikiden kırk gelecek. Ne yaptı? yüz yirmi yaptı arkadaşlar. Ama yüz yirmi sekiz olması gerekiyor. Burada ayak sayısı fazla olan kuzu sayısını arttırmamız gerekiyor. Yani e, biz C'yi denediğimizde A ve B'yi otomatik olarak denemiş olduk. Şimdi D'yi denerken yirmi iki kuzu varsa on sekiz tane tavuk var kırka tamamlamak için. dört ile çarptığımızda seksen sekiz, iki ile çarptığımızda otuz altı yapıyor. Bakın buradan yüz yirmi dört geldi. Bu da olmadı. Cevabımız ne olacaktır? Edirne olacaktır diyoruz. Ha, deneyelim isterseniz. yirmi dörde on altı, hani kırka tamamlamak için. dört ile çarparsanız doksan altı, iki ile çarparsanız ne olacak? otuz iki, yüz yirmi sekizi sağlayacaktır. Evet, diğer bir örneğimize bakalım. yirmi beş kuruş ve elli kuruşluk seksen adet paramız var. Paraların tutarı otuz beş lira. Ne yapıyoruz? altmış altı C'den başlıyoruz. Şimdi altmış altı tane elli kuruş varsa geriye kaç tane kalıyor? on dört tane yirmi beş kuruş kalıyor. E şimdi elli kuruşlar ne demek? bir bölü iki T L demek. yirmi beş kuruş bir bölü dört T L demek. Yani sayısını ikiye ve dörde böleceğiz. altmış altıyı ikiye böldüğümüzde otuz üç lira yapar. E bunu dörde böldüğümüzde bakın ikiye bölün yedi, tekrar ikiye bölün üç buçuk. Ne yaptı? otuz altı buçuk yaptı. Ama bizim otuz beş T L'miz vardı. O zaman ne yapmam gerekiyor? Büyük olanın sayısını azaltmam gerekiyor. C, D ve E'yi denemiş olduk. E şimdi altmış dördü deneyeceğiz. Olmazsa cevap A'dır. Hani bakın burada direkt C'de veya D, B'de e, cevabı yakalama ihtimaliniz var. Ben özellikle uçlara koydum cevapları. altmış dört tane elli kuruş varsa on altı tane yirmi beş kuruş var. E, ikiye bölersek otuz iki T L yapıyor. Şöyle düzeltelim şunu. ikiye bölersek otuz iki T L, yirmi beş kuruş sayısını ne yapıyoruz? dörde bölersek dört T L otuz altı yaptı. Bakın cevabımız Adana olacaktır. E deneyelim. altmışa yirmi, altmışı ikiye böl otuz, yirmiyi dörde böl beş, otuz beş gelir diyoruz. Bakın bazı sorularda hiçbir şey bilmeden, denklem kurmadan sadece iki şık deneyerek cevaplara ulaşabiliriz arkadaşlar. Söylediğim gibi videoların devamını izlemek için e, Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.